Öncelikle tığımızı alıyoruz. Ben 5 milimetrelik bir tığ kullanacağım. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Sonra ipimizin ucunu alıyoruz. Normalde iplerde boylarına göre tığ öneriyorlar ama ben daha iyi gözüksün diye biraz daha büyük bir şey kullanacağım. Öncelikle ipimizin ucunu bu şekilde elimize alıp şöyle daha rahat görebilin. Şöyle arkaya getirip şöyle bir çapraz yapıp, görebiliyor musunuz? Bir daha yapalım. Şöyle koyduğumuzda şunu tutarsak arkadan getirerek şöyle bir çapraz yapıyoruz. Sonra şu çaprazın şurada şöyle tutarsak ön taraftan aldığımız ipi şöyle yapacağız. Şöyle ipin ucu buradaydı. Şu arka tarafı. Şöyle geldi. Çaprazımızdan ön taraf burası. Alttan geçirdik. Şöyle aldık. Ve sıkılaştırdık. İlk başlama düğümümüz. Artık ne dersiniz? Oldu. Bundan sonrası için de zincir çekmek için herkes farklı tutuyor. Bazıları şöyle eline dolamayı seviyor. Ben sevmiyorum. Biraz sıkı yapıyor çünkü. Şu şekilde ipi uzun tarafını şöyle yaptığımızda yine arkaya doğru alıp şu parmağıma geçiriyorum. Şu orta parmağımla baş parmağımı şöyle tutuyorum. Ben böyle tutuyorum. Bazı insanlar şöyle kalem tutarmış gibi tutmayı seviyorlar. Bu kalem tutuşu deniyor zaten. Bu da bıçak kesermiş gibi. Hiç bu olmadı diyelim. Bir şey keserken şöyle şöyle kestiğinizi düşünürsek bıçak tutuşu gibi bir şey oluyor yani. Bunu böyle bir daha tutmayı gösterelim. Bunu yaptık. Sonra şu küçük parmağımızla yüzük parmağımızın arasından şöyle ipi geçirdik. Baş parmağımız değil burası. İşaret parmağımızdan şöyle öne doğru aldık. Orta parmağımız ve baş parmağımızla da şu uçtaki yeri tomurcuğu tutuyoruz. Sonra biraz genişletebilirsiniz. Benim şöyle bir boşluğum var gördüğünüz gibi. Şöyle çok sıkı sıkı yapmanıza gerek yok. Zorlanabilirsiniz. Biraz şöyle ileri geri oynayarak şöyle rahatlıkla genişletebilirsiniz. Şuradaki boşluğumuz var. Oynatırken sağ elimi, yani tığ tuttuğum elimi şöyle oynatarak genişletiyorum bu arada. Tuttuk.
Şu uç, şuradaki top mu denir artık, ağız mı denir? O bana bakıyor mesela şu an. Şöyle görebiliyorsunuz sağa sola kaydırınca. O bana bakarken şöyle, zaten şurada tutma yeri var gördüğünüz gibi tığlarda. Yani demirlerde yok ama şu plastik olanlarda oluyor. Şurayla şuradaki arka düzlüktekini şöyle tutunca zaten elinize göre şekillenecek o. Şunu şöyle tutarken biraz yamultarak, nasıl denir, yatırarak diyelim. Şöyle şu yatırdığınız şekilde biraz şöyle çevirdiğinizi düşünün. Arkadan ipi aldınız. Bir daha yapalım. Normalde böyle tutuyordunuz bunu. Bu şekilde de gidebilirsiniz direkt mesela şöyle. Biraz geriye attınız, çevirdiniz ve tutmuş oldunuz. Mesela bunu şöyle boşluktan getirince ilk zincirimizi çekmiş olduk. Hala gördüğünüz gibi biraz daha gevşek. Çünkü çok sıkmaya gerek yok. Yani elinizi rahat bırakın. Kendinizi kasmayın. Bazıları çok kasıyorlar. Sonra eller çok acı çekiyor gerçekten. Çok rahat olun. Yavaş yavaş. Şöyle hiç sıkmadan. Tutuyoruz bunu. Biraz geriye atıyoruz. Normalde böyle tutarken. Şöyle biraz geriye doğru atıp bu şekilde öne çekiyoruz. İki tane zincirimiz olmuş oldu burada. Gördüğünüz gibi. Sonrasında istediğiniz gibi çekebilirsiniz. İlerleyen zamanlarda da zaten niye odaklamıyor bu? Hep böyle böyle gitmek yerine zaten başlarda böyle yapmak çok zor oluyor. Her çektiğiniz ilmekten sonra mesela bu çektik ya bu ilmeği. Şurada bir tane fazladan ilmek var görüyorsunuz. Şöyle şu boşta kalan şu elinizle, el değil bu parmak, şu tığda duran ipi tutarak kaymamasını istiyorsanız tabi tutmayabilirsiniz. Şöyle de yapabilirsiniz. Ama daha böyle kaymamasını istiyorsanız şurayı tuttuğunuz zaman hiçbir şey olmayacak. Yani kaymadığı için örgünüzde hiçbir şey değişmiyor. Şu zinciri tutan elinizde elinizi yukarı doğru getirebilirsiniz. Mesela şöyle bir zincir çektik. Şimdi şöyle duruyorduk. Zinciri çektik. Bakın hiç şöyle sıkmaya gerek yok. Yavaş tuttuğunuz zaman zaten her şekilde yapacaksınız onu. Gevşek bırakın elinizi. Şöyle tuttuğunuzda Yavaşça bunu aldığınızı düşünelim. Şu işaret parmağımla tığın üstündeki ipi tutuyorum kaymaması için. Sonra diğer elimi şöyle yukarı kaydırıyorum. Yaptım, kaydırdım. Yaptım, kaydırdım. Yaptım, kaydırdım. Yaptım ve kaydırdım. Bu şekilde zincir çekebilirsiniz.